Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin özellikle anneyi öne çıkarması tesadüfen bu şekilde bir sahabinin sorusuna verdiği cevap değildir. Hepimiz çok iyi bildiğimiz bazı hadisi şerifleri bize ışık tutması açısından bir kere daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Bir defasında Muaviye bin Cahim isimli sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Resulullah da aleyhissalatu vesselam bir ordu hazırlığı içerisinde ve cihada çıkacak. Bu Muaviye bin Cahim ya da Cahime isimli sahabi, ya Resulallah demiş, ben seninle beraber cihad edip bu cihadımla da Allah'ın rızasını ve cenneti kazanmak istiyorum. Bunun için geldim demiş. Bunun üzerine de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, annen yaşıyor mu buyurmuş. Annem yaşıyor ya Resulallah demiş. Sen git anana hizmet et buyurmuş. Diyor ki Muaviye isimli sahabi, biraz sonra yan tarafından tekrar Peygamber aleyhisselamın yanına yanaştım. Ya Resulallah, Allah'ın rızasını kazanmak, cennete girmek, şehit olmak niyetiyle ben seninle cihad etmeye geldim. Beni mücahit olarak kabul et dediğimde, anan sağ mı diye tekrar sormuş. Sağ ya Resulallah demiş. Git anana iyilik yap buyurmuş. Diyor ki sahabi, aynı mecliste başka bir taraftan önüne çıktım. Ya Resulallah, cennete girmek istiyorum. Allah'ın rızasını kazanmak istiyorum. Mücahit olmak, şehit olmak istiyorum ve ben sana geldim. Be adam, anan sağ mı diye sormuş aleyhisselam Efendimiz, sağ ya Resulallah demiş. Git, cennet onun ayağında buyurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bir kereliğine meydana gelmiş bir olay değil. Farklı defalar, farklı olaylar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anneyi cennet vizesi, babayı cennete uçuran bir kanat olarak gösterdiği defalarca gerçekleşmiştir.